Herkese merhaba arkadaşlar. Şuradan telefonu gizleyelim. Bugün Brawl Stars'tayız. Brawl Stars. Evet. Burada üç savaş kazanımız kalmış. O zaman bir şey search'le girelim. Bu tür durumlarda böyle video çekmek bilmiyorum, umut veriyor mu? Çok vermiyor. Zaten ilk çek- çekeceğim. O yüzden abone olup like atmayı, bağlantılı kopya yorumlara yapıştırın, sabitliyorum. Hemen hemen şunu alalım. Oo, ben Mortis'teyimdir. Aksi yok sanırım, aynen. He. Şunu alacağım diyeceğim de. Oha çok. Hay bir git, bir de sen eksiktin. Pul. Hmm. Bu benim üstüme bu ulti atmaya çalışıyor. Lan oğlum lan. Beşinci olduk. Ama sorun yok. Tamam sus be. Tamam. Şimdi gel. Bu arada böyle bir. Bu arada size bir şey soracağım. Özel kostümleri geri getirmeli miyiz? Ben oy verdim. Evet dedim. Bence getirilmeli. Bu sene bayağı bir oyuncu kazandı sanırım Brawl Stars. Bayağı bir oyuncu kazandı. Diyorum. Exo Alperen'i kazanamadı ya. Bu arada arkadaşlar bu kuşumuzun sesi. Hani görev bitirmeden bu video bitmez. Oğlum lan güzelliğine bak karakterin. Karakterin yemin ediyorum Cordelius'tan daha güzel lan. Ama Cordelius daha güçlü. Önemli olan güçlülük. Lan oğlum kaç tane Edgar üstüme geliyor. Arkadaşlar gördünüz mü, iki tane Edgar. Neyse arkadaşlar, ben şimdilik bu part bir, part bir olsun. Part ikiyi çekeceğim. Bay bay.